Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
The away side has gone for this lineup.
Bugün sizlerle beraber DLS 20'ye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Brawl Stars'tan gelecek arkadaşlar.
So we're off. Which way will this game go?
Bugün bir tane daha Flocarri, evet Ricardo bizim en güzel oyuncumuz Flocarri.
That's good link-up play. The striker picks it up.
Evet. Ladan paslaşarak oynayacağım çünkü pozisyon üretmem gerekiyor bildiğiniz gibi.
Striker's ball. What a chance! Now that was great.
Ama işte offside'da araya giriyor işte.
Not ventured it there at all.
Selamun aleyküm diyor. Sen kime yapıyorsun diyor. Evet. Endenaş alamadı topu.
Distributes the play.
Şimdi Campbell aldı. Campbell.
He's knocked it long, and he's back in possession.
Ya nereye veriyorsun? Cardoso. Bizde de vardı o adam. Cardoso neredesin?
Just looking to keep the ball.
Gogic. Neyse. Şimdi bulmam ben.
That's lofted upfield.
Ah bakın gördünüz mü? Onlarda da var, bizde de var. Ama onlarınki orta saha, bizimki sağ kanat.
Confident pass. Long shot. Confident goalkeeping there.
Kötü orta açtım. Biliyorum. Arkadaşlar Brawl Stars çekeceğim.
Now this could be costly.
Bildiğiniz gibi.
On the volley. That really was a great volley.
Uuu, yakıyor. Gördünüz mü bayrağı? Beşiktaş yazıyordu.
A great goal there.
Yakıyor, yakıyor.
Here's how he found the net. Celebrations are over as the ref starts things up again.
Yakıyor. Evet. Ladan koş al onu. Ladan ya hoca hiçbir şey yok ya. Bir de sarı kart verdi ya. Ben topa yapacaktım müdahaleye. Adam azıcık daha koştu düştü ya. Niye sarı kart veriyorsun? Biz şimdi ligde lideriz ya.
Nicely played.
Onun içindir.
Great skill from this player.
Biraz düşsün bunlar diyor. <laughs> Haklı değil miyim arkadaşlar?
Defender is on the ball.
Al onu. Aha aldı.
Good clean challenge.
Aha Bissouma. Bissouma arkadaşlar bir şey deneyeceğim.
Surely now.
Kaleci yatmadı ki yere. Yani yere yatsaydı olurdu belki.
It's with the striker now.
Evet Santana. Nereye veriyoruz artık? Tamam. Top şimdi bizde. Ne güzel. Campbell. Ver şimdi Ladan.
Striker's ball.
Ladan. Evet Flocarre. Flocarre bizim yıldız oyuncum. Oy ya. Eğer yine sakat yaparlarsa ben ne diyeyim arkadaşlar?
Lovely passing here.
Adam o kadar hastanede yattı yani. Ya hoca ver şu serbesti ya.
That's a bit cynical, really. It's going to be a free kick. This is within range then.
Topla alakası yok adamın değil mi? Hadi gol gelsin.
He's scored a brace.
Oo, Flocarre.
Well, let's take another look at that.
Sen nesin be? Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir gol attı. Kaydettim arkadaşlar.
It's 2-0 now.
Çok güzel bir gol attı.
That's good link-up play.
Aga. Neyse. Evet. Gogic aldı topu şimdi.
They won it back.
Gogic gidiyor. Gogic verdi Ladan'a.
The striker picks it up. We're into time added on now.
Ladan.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Ladan verdi Flokare şimdi. Flokare gidiyor.
He loves to run with the ball.
Flokare. Flokare.
Oh, another great challenge.
Bir tane daha serbest vuruş. Ama sakatlamış olabilirler.
They've scored one already. Can he beat the goalkeeper again?
Hadi be Flokare, bunu da at.
He really should be hitting the target.
Oo, yakın gitti ha. Az daha aşağıda olsa direkten girerdi gibime geliyor.
A chance to have a better look here. Cleared forward by the goalkeeper. That's it for now.
Gogic.
It's
Yine reklam geldi ya. Reklam ama aşırı yapmıyoruz. Asla asla. Evet. Geçiyoruz. Devam ediyoruz.
this league game gets back underway.
Aa, ben takım yönetimine bakayım. Herkes iyi, tamam, sakatlanmazlar.
Finds his teammate.
S, S, C gibi değil.
This player is taking on the opposition. Great skill from this player. Great technique.
Evet. Santana Lamas'a verdi.
Distributes the play.
Lamas'tan Patrick'e bir pas. Patrick güzel bir pas Lamas'a. Lamas Ricardo engelliyor ama yine top onlarda kaldı.
He could be punished for that mistake.
Çok güzel bir fake ama top Campbell'da kaldı. Campbell şimdi verdi Ladan'a.
That's nicely played.
Ladan.
This player is taking on the opposition.
Ladan. Flokare, Flokare. Flokare. Arkadaşlar kanalımızın adı değişti. Bir kişi demiş ki Gamer TV olsun demiş.
They want to add to their lead here. Oh, a very badly timed challenge.
Sırf faul yapmalarını bekledim arkadaşlar. Faul yapmalarını bekledim.
Let's see what difference the change makes.
Yoksa biliyorsunuz ben çekerim oradan. Ya çok yerden gitti.
He should have been on target.
Ya. Ya.
Kicked outfield.
Neyse.
And he's back in possession.
4 dakika olmamış. 5 dakika olmuş arkadaşlar video.
Lucas in possession.
Evet. Santana.
Finds his teammate.
Reşit. Aa, Ladan ya. Koş ya. Al o topu Ladan. Aldın mı?
Now this could be costly.
Aldı.
He must score.
Aldı mı aldı. Çekti. Verdi Bissouma'ya.
Nicely played. He tries something special.
Bissouma.
And that's cleared upfield then.
Faul yapmadı. Neyse arkadaşlar ya, odaklanacağım şimdi gol atmaya.
Across the line, it's out of play. It's been evenly matched in terms of possession.
Yani kara bir leke koymak istiyorum onlara.
Passed well.
Ya.
Oh, well intercepted.
Subala da neymiş? Ya topu bırak kaybetme. Bırakma kaybetme diyecektim.
It's with the striker now.
Bırak kaybetme dedi.
Has a crack.
Hadi be.
And that's gone out of play.
Ne güzel vurdu ha.
Let's see that one again.
Ne güzel vurdu.
Can they make it count?
Gol olsaydı. Ne güzel. Ama olmadı.
Cleared upfield.
Nene. Adamın adı Nene.
Across the line, it's out of play.
Nene ne yaptın nene?
Was active. Time for a fresh pair of legs here then.
Ya.
Good ball.
Vallahi billahi bilmeyerek attım arkadaşlar.
Perfectly executed.
James. Evet. Flokarre şimdi. Arkadaşlar akşam çekeceğim o Brawl Stars'ı. İsterseniz sabah da çekebilirim. Yani şimdi.
Oh, he shoots. He's almost celebrating, so unlucky.
Oo, wow! Çok yakın gitti arkadaşlar.
Another look at that.
Çok yakın.
Well, the fourth official has indicated 4 minutes of stoppage time.
90 artı 4 verdi hoca.
Launched upfield by the keeper.
Hadi be bitirme. Bir gol daha atak. Arkadaşlar ben size istediğim golü göstereceğim inşallah. Offside var.
The attacker is in possession.
Onun için çektim ha. Yoksa offside olurdu. Şu an ben gol atacağım inşallah.
Well timed then. Good job.
Ya yeter ya. Gol atacağım diyor, alıyor adam ya.
And it's all over.
Neyse maç bitti.
Teams to the dressing rooms.
2-0 Beşiktaş kazanıyor.
Their manager with that decision. This player's been outstanding and deserves to be named man of the match.
Kendi sahasında değilmiş. 73 yaptım. 73 oldu daha doğrusu. 6'da 6 gidiyoruz arkadaşlar vallahi. 6'da 6 gidiyoruz. Manchester City mi ya? Allah'ım. Neyse arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bu Manchester City maçını sizlerle beraber oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.